Eğer Niti olamıyorsa ne olmuş yani? Ben anne olabilirim.
Sorun nedir? Neden endişeleniyorsun?
Yok bir şey.
Bence bir şey var. Eğer abi yine söylemeyeceksen kime söyleyeceksin? Belki sorununu çözemeyeceğim ama en azından acını paylaşabilirim, öyle değil mi? Değil mi? Hadi, sorun ne?
Pari için endişeleniyorum. Onu hep o adamdan korumaya çalıştım ama o alçak Rakesh yarın düğün tarihini kesinleştirmek istiyor.
Bunun nesi yanlış? Bak, bence böylesi doğru. Pari'nin karnındaki çocuk senin değil, Rakesh'in sonuçta. Ve bu durumda o Rakesh'le evleniyorsa bence en iyi seçenek bu.
Abi Rakesh'in ne kadar korkunç bir insan olduğunu anlamıyor musun?
Şunu bir düşünsene. Pari neden çocuğu aldırmak istedi? Bir düşün. Bak, buna senin de bir cevabın yok.
Çünkü o...
Bence sebebi buydu. Belli ki karnındaki çocuk senin ve Neeti'nin değil, aslında Rakesh'in çocuğuydu. Ve bu yüzden de hastaneye gitti. Çünkü korktu. Yalanının ortaya çıkmasından korktu. Çünkü o çocukta bizim kanımız yok. Sadece Rakesh'in kanı var. Yoksa neden doktora gitsin, öyle değil mi? Tüm bunları kendi günahlarını gizlemek için yaptı. Şimdi daha iyi anlıyorum.
Abi neden anlamıyorsun? Pari suçlu filan değil. Karnındaki çocuk benim ve Neeti'nin. O sefil Rakesh'in değil.
Gönüllü annelik başarılı olsa senin ve Neeti'nin çocuğu olacaktı. Ama her denemede sürekli başarısız oluyordu. Unuttun mu? Ama ondan sonra aniden Pari anne oldu ve sebebi başkaymış. Anlasana, Rakesh'miş.
Ve DNA raporları da eve geldi. Herkes gördü. Al sana kanıt.
Ne istersen söyle. Ama kalbim bunun doğru olduğuna inanmıyor.
Bence sen Pari'ye aşık olmuşsun. Bu yüzden sürekli onu düşünüyor ve onun için endişeleniyorsun. Her yerde Pari'yi görüyorsun ve Pari ne derse desin sana doğru geliyor. Kafanı sallamak ve gerçeği reddetmek bir şeyi değiştirmez. Ona karşı ne hissediyorsan kabul etmelisin. Ve Pari'ye olan aşkın gözlerinden okunuyor kardeşim. Bak, abin olarak sana tek bir tavsiyem var. Pari'ye olan tüm duygularını ve sevgini açıkça söyle. Ona anlat. Sanju, bu senin hayatın, senin yaşamın. Kendi hislerine göre hiçbir baskı olmadan yaşamalısın. Ve ne karar verirsen ver, ben abin olarak yanındayım. Tamam mı? Hadi, endişelenme.
Konuşsana.
Evet anne, onunla evlenip bu eve getirdiğimde o zaman bana ona nasıl davranacağımı ya da nasıl davranmayacağımı söyleyebilirsin.
Ne demek istiyorsun? Gelinimize çok iyi davranacağım. Ona hiç ev işi yaptırmayacağım. Ama tabii arada bana hizmet eder. Kayınvalideyim değil mi? Ama merak etme. Onu çok fazla rahatsız etmem. Sonuçta o hamile ve karnında senin çocuğun var. Gidip komşulara tatlı dağıttırayım. Bu güzel haberi herkes duysun.
Pari'yi tahmin edemeyeceğin kadar çok düşündüm. Aklımdan hiç çıkmadı bile. Hele bir bu eve gelsin, o zaman ona nasıl davranıyorum göreceksin.
Beni dinle oğlum. Yarın dünürlere nişan tarihini kesinleştirmek için gideceğiz. Yanımıza pederi de almalıyız. Tamamlanması gereken bir törenimiz var.
Ne töreniymiş?
Evimize bir bebek geliyor. Genelde düğünden hemen sonra yapılırdı. Ama sen beni kayınvalide olmadan önce babaanne yaptın. Sevgili torunumuzun sağlığı için bu töreni tamamlamalıyız. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Hadi Pari, ben gidiyorum. Yarın tekrar gelirim. Birlikte nişan tarihini belirleriz. Kendine iyi bak.
Bak Gurprit, hayırlı olsun. Pari aşkını buldu ve sen de iyi bir damada sahip oldun ve şimdi hepimiz hapisten kurtulacağız. Dışarı çıkıp bu güzel haberi herkese duyuracağım.
Artık sen bizim gelinimizsin kızım. Korkma sakın. Biz evimizde gelinimize bir kraliçe gibi davranırız.
Varisimiz onun karnında büyüyor. Bu yüzden onu oğlumuz Rakeş'le evlendireceğiz.
Ne zaman sana dokunsam neden böyle tepki veriyorsun?
Sen...
Artık bana el kaldıramazsın. Artık buna müsamaha göstermem. Çünkü artık senin üzerinde tamamen hak sahibiyim.
Lütfen, lütfen bırak gideyim. Lütfen bırak beni, lütfen.
Hayır, Pari, Pari. Aman Tanrım.
Neeti? Ne oldu? Ne oldu canım?
Hayır, Rakeş.
Ha?
Rakeş para için uygun kişi değil. O bir insan değil. Para için uygun değil o.
Zaman değişir. İnsanlar da değişir. Rakeş de değişecektir. Pari'yi o kadar çok seviyor ki her şeyi bilmesine rağmen onunla evleniyor. Başkası bunu yapar mıydı? Sonuçta o Pari'nin karnındakinin kendi çocuğu olmadığını biliyor. Baksana. Daha ne olsun kızım?
Hayır, hayır olmaz. Sen onu bilmiyorsun. O asla değişemez. Aşağılık bir insan asla düzelmeyecektir o. Onu tanıyorum ben. Paraya nasıl baktığını sen de görmedin mi? Gözlerinde sadece kötülük var. Sevgi falan yok. Onun kalbinde paraya karşı sevgi olmadığını biliyorum. Aklından başka şeyler geçiyor olmalı. Kesin bir planı var. Bu evlilik çok yanlış. Onunla mutlu olamaz. Pari onunla mutlu olamaz. Ona işkence edecektir. Hayatını mahvedecek biliyorum. Çok üzecek onu Tanrım. Rakeş iyi bir insan değil. Hayır, ben hata yaptım. Hata yaptım biliyorum Tanrım.
Bak, bak, bak Niti.
Hayır, hayır, hayır. İşlerin bu kadar ileri gitmesine izin vermemeliydim. Onu sadece ailemin önünde ifşa etmeliydim. Bu yeterdi. Yapmam gereken tek şey buydu. <laughs> Ben ne yaptım Tanrım? Bütün bunları Niye yaptım? Pari'nin hayatı mahvoldu. Rakeş'le evlenmesine izin veremem. Ben büyük bir günah işledim Tanrım. Neden yaptım bunu, neden?
Sakin, sakin ol, sakin ol. Gel önce bir oturalım. Bu senin hatan değil.
Hayır, asıl Pari hatalı değildi. Her şeyi seninle biz yaptık. Bu bizim hatamız, onun değil. Olayların Rakeş'le evlenme noktasına gelecek kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmemiştim.
Numara yapma. Her şeyi biliyordun. Hepsini bilerek yaptın.
Hayır, bunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Her şeyin bu kadar yanlış gideceğini bilmiyordum.
Dinle Niti, dinle bak. Her ne oluyorsa ya da her ne olacaksa. Bunda ne senin ne de benim bunun üzerinde kontrolümüz var. Her şey kaderde yazılı. Ve Pari de kaderinde ne varsa onunla yüzleşmek zorunda kalacak. Sen ve ben bu konuda bir şey yapamayız. Bak, sakin ol, beni dinle. Önce biraz su iç. Hadi otur. Otur.
Hayır, hayır.
Tamam, tamam. Niki, beni dinle. Önce beni dinle bak canım. Bu olanların hepsi bizim için iyi oluyor. Gerçekten işimize geldi. Pari'yi herkesin gözünden düşürdük. Ama ya bir şekilde her şeyin yalan olduğunu kanıtlamanın yolunu bulursa ne garantisi var? Ya raporların yalan olduğunu kanıtlarsa, bu çocuğun Rakeş'in değil de senin ve Sanju'nun olduğunu söylerse ne olacak? O zaman her şey eski haline dönmeyecek mi? Bu yüzden ne olursa olsun sen hiç karışma. Bırak o kız artık senin hayatından ve kocanın Sanju'nun hayatından sonsuza dek çıksın gitsin.
Nitim yanımda olduğu sürece her şey yolunda. O beni her seferinde beladan kurtardı ve bu sefer de beni kurtaracaktır. Ama bir şeyler ters giderse eğer, o zaman bu Tanrı'nın kararıdır. Yine de Niti'nin elinden geleni yapacağını biliyorum. Evet. Ben Niti'ye çok fazla güveniyorum. Belki de kendimden bile fazla. Sen dinliyor musun bebeğim? Sen sakın endişe etme. Bak, Niti bize bir şey olmasına izin vermez. O bizi kurtaracaktır. Niti hep önce konuşur, sonra düşünür. DNA raporuyla ilgili bir yanlış anlaşılma oldu sadece. Ama sakin bir şekilde düşündüğünde o da her şeyi anlayacaktır. Ve o zaman göreceksin, Niti bizim yanımızda duracak. Seni ve beni koruyacak.
Neeti benim hayatım ve senin de annen. Neeti'ye güvenim tam. Hiçbir şeyin ters gitmesine izin vermeyecek.
Şimdi nişan gününü bekle. Yakında nişan ve düğün tarihi kararlaştırılacak ve Pari bu evden gidecek. O gün senin kurtuluşun, sonunda kocanın sevgisini geri alacaksın. Sanju seni tekrar sevecek, tıpkı Pari'yi sevdiği gibi seni de sevmeye başlayacaktır. Hatta seni Pari'den daha çok sevecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.